Nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oluyor ya? Bu ne resmiyet? Ha Engin Hocam? Takımdan mı kovuldun?
Bırak şimdi dalga geçmeyi de geç otur Yasin.
Hocam, ben sözü size bırakıyorum.
Hep zor işleri de bana bırakın. Yasin, laboratuvardan doping sonuçları geldi. Pozitif çıktı.
Ne? Hoca sen ne diyorsun ya? Benim ne işim olur dopingle mopingle ya?
Ya oğlum bir sakin ol.
Ya ne diyorsun ya?
Oğlum ben de biliyorum böyle bir şey yapmayacağını. Ama test burada. Sonuç pozitif.
Ya siz bana ne anlatıyorsunuz ya?
Yedek numunenin analizini talep ettik. Onun sonucuna göre disiplin kuruluna sevk edileceksin. Tabii bu arada süreç tamamlanıncaya kadar futboldan uzak kalacaksın.
Ya siz bana ne anlatıyorsunuz? Bakın bu işin içinde başka bir şey var söyleyeyim.
Selamünaleyküm. Hayırdır ya? Nedir bu böyle? Menajerini çağırmadan futbolcuyla toplantı etmek nedir yani?
Dur İshak Ali Allah aşkına, toplantı falan değil. Doping merkezinden sonuçlar geldi. Yasin'in testi pozitif çıktı.
Ne diyorsun lan sen? Yasin. Oğlum ne? Ula bu adamın ne işi olur dopingle?
İshak Ali Bey, normal prosedür neyse onu yapıyoruz.
Yapacaksınız tabii de. Ya siz ikinci numuneyi test ettirdiniz mi kardeşim?
Yapılacak zaten. Biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Yasin sizin için olduğu kadar 1453 Boğaziçi için de önemli. Umarım en kısa sürede bir yanlışlık olduğu ortaya çıkar. Sahalara hemen dönersin. Engin Hocam bir bakar mısın?
Bu ne anlatıyor ya?
Sakin ol, çözeceğiz.
Ne diyor bu ya?
Çözeceğiz.
Ola Yasin. Ola Yasin.
Menevşe ne zahmet etmişsin. Ne kadar çok şey almışsın.
Ne zahmeti canım. Çocuklar mutlu olsun. Alo babacığım. Biz de tam evden çıkıyorduk.
Çıkma kızım çıkma. Eve geliyoruz biz, abim masa çıkamayacak. Doping testi pozitif çıktı.
Ne? Nasıl?
Ben de anlamadım kızım. Anlasam zaten ben de anlamadım ki. Eve geliyoruz haydi. Ula Yasin. Ula Yasin.
Ne Yasin? Ne? Ya ben doping moping kullanmadım diyorum, siz anlamıyor musunuz ya?
Ula ben sana kullandım mı diyorum. O yasaklı listesine bakacaksın. La gerekirse çay içmeyeceksin, çay.
Ama benim nesi çıksın? Ben soracağım o zaman sana.
Tamam çıksın. O zaman anlayacaksın sen de.
Anlayacağım.
Kullanmadığımı anlayacaksın.
Görecek ha. Kendi ellerimle vereceğim seni cezanı.